Yakup hep ağlamış, Yusuf'um dey, Yusuf'um dey, döktüğü gözyaşı selden ibaret. Karaca olan yanmış Elif'im dey, Kara taşın sonu külden ibaret, külden ibaret. Karaca olan yanmış Elif'im değil, Kara taşın sonu külden ibaret, külden ibaret. Hastalık kullara haktan hediye, haktan hediye. Şerde hayır ara nasibim niye? Bir gün biter sözüm, ağlamak niye? Ömür denilen şey yoldan ibaret, yoldan ibaret. Bir gün diner sızım, ağlamak niye? Ömür denilen şey yoldan ibaret, yoldan ibaret. Mecnun çöle düştü, deva aradı, deva aradı. Ferhat'ta deldi, kime yaradı aman. Aşıkla Mecnun'un birdir muradı. Bülbülün tüm derdi gülden ibaret, gülden ibaret. Kara günler geçer, düşünme eyle, düşünme eyle. Sabır göster Mevla'ya, dileğin söyle. Dua et Mevla'ya, isteğin söyle. Mevla'nın vermesi Oldan ibaret, oldan ibaret. Dam başında sarı çiçek oy oy, dam başında sarı çiçek oy oy. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Feridem nenni. Buradan gidek Ürgüp'e göçek, nenni de Feridem nenni. Ürgüp'e vardığımız gece oy oy, Ürgüp'e vardığımız zaman oy oy. Hak yoluna kurban kesek, nenni de Feridem nenni. Yar yoluna kurban kesem, nenni de Feridem nenni. Odaları köşeli oy oy, odaları köşeli oy oy. İçi mermer döşeli de nenni de Feridem nenni. İçi gonca gül döşeli de nenni de Feridem nenni. Ne ağladım ne güldüm oy oy, ne ağladım ne de güldüm oy oy. Ben bu derde düşeli de nenni de Feridem nenni. Ben bu aşka düşeli de nenni de Feridem nenni. Gidiyorum işte gör oy oy, gidiyorum işte gör oy oy. Hayalde gör, düşte gör, nenni de Feridem nenni. Hayalinde gör, düşünde gör, nenni de Feridem nenni.